Bugün Türkiye ile Birleşik Krallık arasında savunma tarihinde yeni bir sayfa açılıyor. Toplam kırk dört Eurofighter Typhoon uçağının tedarikiyle Türkiye hava gücünü yeni bir seviyeye taşıyor. yirmi uçak doğrudan İngiltere üretim hatlarından, on iki Katar ve on iki Umman kaynaklı ikinci partiyle birlikte Türk envanterine katılacak. Her biri gelişmiş radar sistemleri ve uzun menzilli Meteor füzeleriyle donatılacak.
Hedef kilitlendi. Füze gönderildi, onaylandı.
Teslimatlar aşamalı olacak. Pilot eğitimleri, bakım altyapısı ve entegrasyon süreci eş zamanlı ilerleyecek. Bu uçaklar NATO görevlerinde ve Türk hava sahasının korunmasında caydırıcılığın yeni sembolü olacak. Ancak bu anlaşma yalnızca bir tedarik değil. Türk savunma sanayine teknoloji transferi, üretim işbirliği ve yerli mühendisliğin yükselişi anlamına geliyor. Gökyüzünde artık daha güçlü, daha kararlı bir Türkiye var.